Şimdiİyilik, Türkiye için evde kalmaktır.
Şimdiİyilik, sosyal mesafeyi korumaktır.
Şimdiİyilik, yaşlılarımızı gözetmektir.
Şimdiİyilik, gönül selamını yaymaktır.
Şimdiİyilik, evimizde ibadet ve duayı ihmal etmemektir.
Şimdiİyilik, umudumuzu diri tutmaktır.
Şimdiİyilik, alınan tedbirlere uymaktır.
Şimdiİyilik, asılsız haberi yaymamaktadır.
Şimdiİyilik, sağlık çalışanlarını meşgul etmemektir.
Şimdiİyilik, başkalarının da ihtiyacı olacağını düşünerek stok yapmamaktır.
Şimdiİyilik, iyiliği yaymaktır.
İyilik, evdeki zamanı ailemizle geçirmektir.
Şimdiİyilik, risk almak değil, önlem almaktır.
Şimdiİyilik, hijyen kurallarına uymaktır.
Şimdiİyilik, evde eğitime ara vermemektir.
Şimdiİyilik, hali hatrı telefonda sormaktır.
Şimdiİyilik, ülkemizi ve geleceğimizi düşünerek alınan tedbirlerin tümüne dikkatle uymaktır.